Bu kısım bitmez ama İstanbul'u şimdilik bir şey verip Ege kiliselerine geçelim mi? Çünkü hani neden bu coğrafya önemli? Hangi işte ideoloji, tarih, hangi efsaneden dolayı bu kadar önemli Türkiye? Bunu anlamaya çalışıyoruz ya aslında. Ege'de de 7 kilise var değil mi? Hristiyanlığın son derece
Evet, 100 yıl önce zaten Ege, Megali İdea dediğimiz Yunan Büyük Yunanistan projesinin bir parçasıydı. İngilizler o zaman geçici olarak Yunanlara vermeyi düşünüyorlar. Bunun arkasında da tabii ki bir dini motivasyon var. Şimdi bakın hep ortalama bir Hristiyandan bahsediyorum. Hani evangelist yok, tapınakçı yok, bilmem neci olması gerekmiyor. İnanan biri o kitaba inanıyor. O kitaba ben Hristiyanım diyorsa o kitaba inanıyor ve o kitapta yazanı direkt söyleyeyim. MESİH gelecek ve sonsuza kadar hükmedecek diyor. Doğru. Ona inanıyorlar. Ama bunun belli koşulları var. Yani bunun nasıl olması gerektiği yazıyor zaten o kitapta. Böyle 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 olacak diye yazıyor. Bunlardan bir tanesi, en önemlisi, Tanrı'nın 7 kiliseye, 7 adet kiliseye bunu bildirmesi. Şimdi kilise deyince bina aklımıza gelmesin. Kilise sözcüğü Latince, Yunanca eklesya'dan gelmektedir. Eklesya aslında topluluk demek.
Hmm.
Hani hani Efes Kilisesi dediğimizde orada bir tane taş yapı değil, oradaki Hristiyan topluluğu akla gelmek zorunda. 7 kilise topluluğuna diyelim, Türkçe'ye daha uygun olsun diye. Bunlar Denizli, Manisa, İzmir, Aydın, buralarda olan kiliseler. Yani Ege Denizi 7'si de Türkiye Cumhuriyeti toprakları içinde. 7 kiliseye bildirimde bulunması lazım Tanrı. Yani 7 kilisede melek gelecek, o kilisenin meleği olacak ve ona bildirimde bulunacak. Bu şu demek, bu bölge tamamen Hristiyanların elinde olmalı ki 7 tane Hristiyan topluluğu olmalı bu bölgede. Ama bu bölgede böyle bir şey yok. Bakın çok önemli bu. Megale İdea projesi, Pelin'le o kitapta Ayasofya'nın Gizli Tarihi kitabına koyduk Megale İdea haritasını. Bütün harita öyle bir çizilmiş ki 7 kiliseyi içinde bırakacak şekilde.
Megale'yi söyleyelim mi hocam? Yani Yunanistan değil mi?
Büyük Yunanistan projesi. Evet, Büyük Yunanistan projesi, yani Yunanistan'ın o,
Bu toprakları kendisine katmak istiyor. Kurtuluş Savaşı içinde kendine belirlemiş olduğu bizim Kurtuluş Savaşı'mızda onun aslında almak istediği bölgelerde buralar değil mi?
yani aslında Kurtuluş Savaşı falan değil, direkt İngilizler onlara buraları size vereceğiz dedi. Çünkü İngiliz politikası, Lloyd George'un politikası Türklerle Yunanlıları kapıştırmaktı. Yunanlılara burada bir buffer yapmaktı. Daha sonra kendine bağlayacağı bir şekilde. Yani maşa olarak Yunanlıları kullanıyordu Lloyd George'un bütün planı. Zaten bu plan batınca Atatürk tarafından Lloyd George'un sonu geldi. Yani çok önemlidir o olay. Çanak olayı denir. İstifa etmek zorunda kaldı ve Çanak olayının sonunda İstanbul'da işgal kalktı. Yani şeydir. İşte o bölgenin ele geçirilmesi lazım. Atatürk ve silah arkadaşları binlerce kere minnetle anmak lazım ki bunların planlarını bozdu. Gerçekten bu plan çok kötü bir şekilde bozuldu. Yunanlılar, tamam biz Kurtuluş Savaşı'nı Yunanlılara yaptık kimi. Ama Yunanlılar bir maşaydı. Ve onların oradan atılmasıyla birlikte bütün bu plan bozuldu. Ha, bir gün tekrar almayı planlayacaklar kesin. Eğer İncil'e inanıyorlarsa burada bir topluluğun olmasını isteyecekler bu insanlar. Yüzyıllık dönemlerle zaten istiyorlar.
Şimdi ben bir gazeteci olarak bir katkı sağlayayım. Hocam ben muhabirlikten gelme biriyim ve yıllarca, yani 8 sene Deşifre Haber programında çalıştım. O şöyle bir programdı. Deşifre hatırlayanlar mutlaka olacaktır. Yani gizli kameralar taktığımız, olayları suçüstü yakaladığımız, halkla paylaştığımız işlerdi. Bunların içinde kiliselere de girdim. Misyonerlik faaliyetlerini belgeleyebilmek için. Aylarca içinde kaldım. Belki bir gün yazacağım. Batılı tarikatların Türkiye'ye geldiklerinde de pek çoğunun içindeydim ve daha üniversite böyle son sene, çok genç, tam orada kamufle olabilecek yaşlarımda. Yani tahminimin çok üzerinde inanılmaz bir misyonerlik faaliyeti var. Ben inanan kardeşlerimize bir şey demiyorum. Herkesin inancı var. Ama şu bir gerçek ki yani gördüğümüzün çok daha üzerinde bir misyonerlik faaliyeti var. Dinlerini yaymaya çalışıyorlar. Belki bunu yapanlar sadece inançlarını yaymak peşinde, ideolojileri sürükleyenler bambaşka kişiler. Ama yani şunu herkes biliyordur ki Beyoğlu'nda yürüyünce 3-5 tane bedava İncil dağıtılır. Ben de hep derim ki biz niye bunu Kur'an-ı Kerim için yapmıyoruz kendi topraklarımızda? Bu da böyle benim yaşadığım bir anekdot, dipnot olsun.
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Tabii eski kiliseleri biz çok geziyoruz. Gerçekten çok saygılı, çok inanılmaz dostluklarımız var. Gerek metropolitle olsun, gerek kilisedeki rahiplerle olsun, zangoçlarla olsun. Hiçbirinin böyle bir derdi yok. Yani bunu çok iyi anlaşılması lazım.
Tabii tabii. Çok iyi yaptınız çizmek.
Aynı dönemindeki, aynı Osmanlı dönemindeki saygı ve karşılıklı anlayış çevresinde süregelen bir yaşam var. Beraberiz, oturuyoruz, yemekler yiyoruz, şeyler yapıyoruz. Biz olabildiğince saygılıyız, onlar olabildiğince. Yani gerçekten hepsi, herkesin orada tam bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak Görüyorum. Ama bu bazı kiliseler yurt dışından gelip beslenen insanlar var. İstanbul'un belli bölümlerinde işte Cihangir, Kadıköy'de Yel Değirmeni falan. Böyle bir garip balık işareti gördüğünüz yerde. Onlar misyonerlik çalışması yapıyor. Kimler olduğu belli zaten.
Ne işareti gördünüz hocam?
Hani
Balık.
balık, stilize bir balık işareti. İsa İktus, Jesus Christos diye başladığı için İktus başlangıcı. Ya da Koreliler falan gelir işte Beyoğlu'nda. Hazreti İsa'yı tanıyor musunuz? Onun hayatını biliyor musunuz falan gibi. Onlar ayrı tabii. Ama şöyle bir gerçek de var ki bu 7 kiliseye ait bölgelerde tabii bu bir nefret söylemi oluşturmaması gerekiyor. Hani bir örgütlenme yapmaya çalışıyorlar ama tabii bu kendi inançları doğrultusuyla herkese saygı duymak lazım. Bu uluslararası siyasetin bir parçası olduğu zaman Türkiye üstünde büyük bir tehdit olur. Onun için de buna her zaman uyanık olmak lazım. Bakın bir şey çok önemli. Uluslararası siyaset dediğimiz zaman uyanık olmak zorundayız. Ben bunu her zaman söylüyorum. Önümüzdeki dönem 21 Aralık'ta başlayacak dönem. O tevatürlerin, rivayetlerin, işaretlerini barındıran bir dönem. 21 Aralık'ta başlayacak. Bundan sonra yani büyük resetler falan değil, ezoterik dilin, neo-ezoterik bir çağa giriyoruz.
Ayasofya denince ilk aklımıza gelen isim, paganizm denince ilk aklımıza gelen isim, İstanbul, gizemli tarih, kehanetler denince ilk aklımıza gelen isim. Uyanık olun. Mutlaka İstanbul ve Ege ile ilgili algı operasyonları başlayacak diyorsunuz.
100 yıl önce Batı'nın iki tane büyük amacı var. Bir tanesi Kudüs'ü ele geçirmek, ikincisi de İstanbul'u ele geçirmek. Mesih'in gelmesi için kitapta yazılan kehanetlerin olması gerekir ve bir takım kutsal emanetlerin bulunması gerekir. İşte efsane der ki Megale İdea projesi bütün harita öyle bir çizilmiş ki 7 kiliseyi içinde bırakacak şekilde. Büyük Yunanistan projesi. Harrington'ın söylediği söz önemlidir. 2 Ekim 1923 günü ayrılırken biz gidiyoruz ama 100 yıl sonra geri döneceğiz diyor. İşte 100 yıl doluyordur. Önümüzdeki dönem 21 Aralık'ta başlayacak dönem. O tevatürlerin, rivayetlerin, işaretlerini barındıran bir dönem ve bu başladı. Kehanetlerin gerçekliğine ben inanmıyorum ama onları gerçekleştirmek isteyen insanların olduğuna inanıyorum.